Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün haritamı deneyeceğiz. Ama şunları kapatalım. Sadece bir tanesi, sadece bir tanesi açık kaldı. İki tanesi açık kaldı. Bir bir. Hadi. Bir, başla. Başladım.
Emir hala abone olmayanlar varmış. Abone olun lütfen. Like de atın.
Evet ya. E, bugünlerde hep abonem aynı.
Evet.
iki yüz elli ikiden çıkmadı bir ya.
Evet.
Kanka başla oyuna.
Tamam.
Şanslı çıktık. O yüzden buraya gireceğiz. Bu benim koşu yarışım arkadaşlar. Koşu yarışı oyunum. Başlam oyun daha başlamadı.
Did someone hit me?
Ona kadar sayıyorum he. on, dokuz, sekiz. Lan öyle değil o. <laughs> on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hayır ya.
<laughs> Capibarello Cacassini. Şimdi savaşacağız arkadaşlar. Yekta'yla. Yükleri top. Oyundan mı attı? Gir o zaman. Barello.
Başladık. Yes, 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 yes!
Try to keep up.
Sen girdin mi? <laughs> Kanka bu başka başka haritama gireceğiz. Kanka katıl. İstek at bana.
Hadi başla.
Başlayacaksın.
Ay! Bir de ben dışarıda çekiyorum arkadaşlar videoyu. Akşam oldu. İnşallah beni siyah adamlar yakalamaz. Hadi gir.
Ya geri.
Arkadaşlar bu gire, bu maymunun gire he, girmiş. Ben de videoyu duraklatacaktım. Kay gir. Savaşmayalım bir. Haritama bakalım.
Turbo time!
Aga be, iki bin yirmi dörtteki haritam.
Did someone hit me?
<laughs> Lan daha başlamadı salak. Daha başlamadı.
Turbo time! Max energy!
Hocam adam bir.
Crashing! Go, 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 go!
Salak geliyor, salak geldi. <laughs> Bye bye.
Turn into Go!
Ya.
Go, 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 go! Did someone hit me? Sorry, didn't see you there.
Hayır ya. Ya. Nasıl bir maçtı?
Ben Edgar alacağım.
I could do this if I wanted to.
Ya ben tekrar.
Bananita Dolphinita.
I could do this if I wanted to. Alone.
<laughs>
I could do this if I wanted to.
Hocam.
Lol.
Get away from me!
Tam başka harita.
Hayır, başka karakter diyorum.
Başka harita seçiyorum işte.
Hayır, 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 ben kazanacağım.
Duvarları ay duvarları kır.
Şimdi ben karakter aldım. Neredesin?
Duvarları kır da bir hediye olabilir. İstek at bana, istek. Sen bana katılacaksın. Hadi.
Tamam.
Sana burada bir hediye var. Daha doğrusu takipçilerime. <laughs>
This is so lame. Leave me alone. Don't look. I could do this if I wanted to.
Sen de Edgar al o zaman. Ben mi alma diyorum?
Leave me alone.
Sen de al Edgar o zaman. <laughs> Kanka o, kanka o zaman sen de Edgar al. Oğlum ne oluyor sizin orada? Sen de Edgar al o zaman.
Tamam. Aldım.
Ya Max niye alıyorsun salak? Edgar alsaydın.
Neyse.
This is so lame.
Ne yapayım?
Get away from me. So unfair.
Bir ses geliyor.
Hayır. Hayır. Kaşındın.
I could do this if I wanted to.
Sen bittin.
Leave me alone. This is so lame.
Yiyorsa dibime gel.
Get away from me.
Ananı avradını ya. Ya. Ya.
İşte bu oldu.
İşte bu.
Tamam.
İşte bu.
Eşit olabilir ama şimdi öleceksin. Eminim.
Ne?
Hadi gir. Öleceksin. Max'le. Hem de. Ağla. Daha çok uzaktan vuruyor salak. Ananı avradını. <laughs> Onun da canı az, benim de canım az. Bu oyunun amacı böyle değil ama. Başka harita yapacağım. Teşekkürler.
We're going to need a small break. Initializing system. Nobody can stop me.
<laughs>
All eyes on me.
Demiştim sana.
Şimdi artık öleceksin.
Emin misin?
Eminim.
Çünkü karşında çok zor bir adam var. Tabi bazıları bunu öldürebiliyor. <laughs>
Countdown to SmackDown!
Balerina lolo. Sana demiştim kaybedersin diye.
Total Space Ranger mission accomplished!
Erik Dalı. Bir şey açıyorum dur. Ama ikimiz de bekleyeceğiz bir. Ben Drake oluyorum aga.
Space Ranger defeats danger!
Shred some foes.
Aldım.
Draco versus Ali.
Ama ilk önce birbirlerimize vuracağız. Ama tabii gol atmayacağız. Bir. Bir ultimizi açmak zorundayız. Çünkü enerji içeceği lazım bize.
Time to shred some foam. Oh, you better be nice, or I'll get my done.
Ultini doldur. Hayır öyle değil. Enerji içeceğiyle içeceğiz onu salak.
I got shredded.
Saymam ki. Banlanabiliyorum bu arada.
Say your prayers for the world.
Dur ultimi dolduracağım. E doldu.
Medieval mosh pit mayhem.
Şimdi enerji içeceklerini bekleyeceğiz. Lan enerji. Varamadım. Lan ay!
Master of Muppets. My dice, my dragon, my destiny. A formidable foe. I'll best you.
Vuramadım. Bu ne oğlum? Al.
From kickflip to kickflop.
<laughs>
Metal Warriors, number one!
Kanka ultimi doldurabilir miyim?
Dice, or I'll get my dice.
Evet. Ya siktir.
Now.
Dur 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 bir şey diyeceğim. Ben bir şey diyecektim ama bu haritadan ben sıkıldım. Şimdi başka haritaya gidiyoruz.
Çok güzeldi ya. Çok güzeldi ama. O ne? Ağlama.
Sen al ona.
Abi çok kötü oynuyor söyleyeyim.
Botla oynayacağım. Botlarla oynayalım mı? <laughs> Ama kaçacağız kanka, bunlar saldırıyor. Takım alalım olur mu? Tak takım olarak bunları öldürebiliriz. Ben Frank aldım aga. Evet. Takım olacağız.
Yok mu?
Biz ikimiz takım olacağız. Hadi gir. Çalılıklarda böyle çalılıklarda döneceğiz. Hadi gir. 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 Çalı, çalılıklara koş. Çalılıklara koş.
Sana vurabiliyorum yani. Attı. Ben bunları öldürüyorum aga. Ahmet Fasulye bebe. Girdin mi?
Oyuna bağlanıyor.
Girdin mi?
Geliyor.
Girdin mi? <laughs> Takım olacağız biz. Ve şimdi nane yedim. Çünkü artık düşman olduk. Yine mi attı? Yine mi attı?
O bir şey diyeceğim, ben Jeon'da oynarken eskiden şey gördüm. Emir diye birisi Edgar'la oynuyordu. Sen Jeon'la oynayan, oynayan birisi gördün mü?
Gördüm.
O, o bendim.
Hem de kostümü vardı.
Edgar dövüyordum, sen de dövüyordun. Evet maalesef.
<laughs> Sen de o zaman al yük. Ballerino lolo. Allah belanı versin.
Oğlum. Ben bit alacağım. Şey, şey sekiz bit alacağım. Hayır. Hiç istemiyorum. sekiz yaptım. Oğlum doksan dokuz kupadayım.
Another day, another dollar.
sekiz olma savaşçı olacağım. Allah savaş topunda maç, maç kazanalım.
Tamam kazanacağız. La ilahe illallah sesimi duydum lan ben. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.